Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir yemin videosuyla yine karşınızdadır. Yemin dizi setinden gelen özel görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Emir ve Feride arası nasıl olacak arkadaşlar? Emir Feride'ni kötü adamların elinden kurtarabilecek mi? Yoksa Feride'ni öldürecekler mi arkadaşlar? Yemin dizi oyuncularının muhteşem performanslarıyla Yemin dizi çekimleri devam ediyor. Birbirinden merak dolu bölümleriyle herkes ekranlara kilitleyen Yemin dizi setinden gelen son görüntüleri sizler için sundum. Umarım beğenirsinizdir. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olun.